Ünlüyü saçından tanı. Kim bu ünlü?
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses mi bu?
Ay değil şey.
Gelmiş geçmiş en büyük arabesk sanatçı.
Evet, evet söyle.
Söyleyeyim mi? Müslüm Gürses.
Ay.
Bravo. Neden İbrahim Tatlıses?
Bilmiyorum.
Koyu saç gördüğü an İbrahim Tatlıses dedi. Kim bu ünlü? Kim bu ünlü?
Ya birini demek istedim ama emin olamadım. O yüzden sana bırakıyorum.
Başka bir ipucu verseniz.
Biz ne yapıyoruz şu an?
Video çekiyoruz.
Yarışıyoruz.
Yani en genelde ne yapıyoruz?
Yani şey konuşanların sunucusu.
Konuşuyoruz. Evet, adı ne? <laughs> Bildi sayıyorum ya.
Bence de sayalım ya.
Aa, ben bilmiyordum.
Hasan Can Kaya. Ama o ipucunu iyi yakaladın.
Hakan diyecek.
Kim bu ünlü? Bilmiyorsun ya, yalandan bastın.
Ben biliyorum.
Söyle.
Kerem Bürsin değil, değil mi?
Yaklaştın. Doğru.
Aa, doğru bildi. <laughs>
Kerem Bürsin bakalım var mı? Evet, kim bu ünlü?
Sanki biliyorum.
İbrahim Tatlıses.
Zeynep Bastık mı?
Hayır.
Sen ne diyorsun? Müslüm Gürses.
<laughs> Hayır.
Bence Zeynep Bastık ya.
Ben pas diyorum.
Doğru. Zeynep Bastık.
<laughs>
Doğru. Kurguda buraya koyarsın. Kim bu ünlü?
Ben çok kötüyüm ya.
Yıldız Tilbe.
Nasıl bildin ya bunu? Bunu kimse bilemesin diye koymuştu.
Diyorsun.
Tekte bildin.
Ya İbrahim Tatlıses'i bile <laughs> Yıldız Tilbe.
Artı bir Sunar Gezgin Salon Festivali'ndeydik. Bir yarışmanın daha sonuna geldik.